Manşete hoş geldiniz. Görüntüler İngiltere'den. Türkiye değil. Birmingham, İngiltere'nin ikinci büyük şehri ve Müslüman nüfusun yoğun yaşadığı, yüzde doksanların üzerinde yoğun yaşadığı bir bölgede, Small Heath bölgesinde çekilmiş. Bir boğa kaçmış ve araçların arasında yolda koşturuyor. Elbette Kurban Bayramı'ndan habersiz ya da Müslümanlığı bilmeyen Britanyalılar için sürpriz, tuhaf bir görüntü. Hani Hindistan gibi, Hindistanvari. Fakat öyle değil. Eğer sürücüler arasında Müslümanlığı bilen varsa bu kaçan boğanın işte kesim yapmak için gelen ekiplerin elinden kurtulduğu düşünülebilir. Evet, bu oluyor. Dünyada da oluyor demek ki. Son derece enteresan. Artık Türkiye'de belli şehirlerde Kurban Bayramı'nda hayvanların kaçması ya da korkup kaçması ya da ürküp kaçması değil, Birmingham'da bu şekilde, İngiltere'nin ikinci büyük kentinde bu şekilde kaçması ve sokaklarda bu şekilde dolaşması olay. Sonrasında ne oldu bilmiyoruz. Yeni bir görüntü yok. Olursa paylaşırım. Nasıl yakalandı veya nerede kıstırıldı onu bilmiyoruz. Böyle bir hoşlukla başlayalım dedim bayramın ikinci günü. Ama hoş olmayan haberler var. Manisa'dan geldi. Bayramın ikinci gününe damgasını vuran olay Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek. Evinde havuz elektrik sisteminde elektriğe kapılarak kalbi duruyor ve ambulans çağrılıyor. Dakikalarca, elli dakika, yetmiş dakika gibi ifadeler var. Canlandırma yapılmaya çalışılıyor. Durumu hala kritik. Manisa Hafsa Sultan Hastanesi'nde tedavi altında. Özgür Özel'in yol arkadaşı, gençlik arkadaşı ki yaşları da birbirine yakın. Özgür Özel bin dokuz yüz yetmiş dörtlü, Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek ise yetmiş yedili, kırk sekiz yaşında. Son derece genç, dinamik bir isim. Dün de zaten birinci günü bayram namazında bu şekilde yan yana bayram namazı kılmışlar. Fotoğraf dün sabah çekildi ve akşamında da elektriğe kapılarak yoğun bakım ünitesine kaldırıldı. Ağır yaralandı tabir yerindeyse. Tabii elektrik çarpması yani bir yönüyle. Nasıl olduğuna dair rivayetler var. Manisa'yı bilenler orada sitelerde ve müstakil evlerde havuz olduğunu ve bunun son derece yaygın olduğunu belirtiyorlar. Muhtemelen başkanın kaldığı sitenin havuzunda veya evin havuzunda neyse bir elektrik problemi oluyor. O da ona bakmak isterken su birikintisi, işte elektrik kaçağı da var. Orada elektriğe çarpılıyor. Elektriği hemen kesiyor aile. Ambulans çağırıyor. Ancak arada tabii dakikalar önemli böyle bir durumda. Kalp yeniden atmaya başlasa da beyin ne kadar kansız kaldı ve tekrar eski fonksiyonlarına döner mi? Muhtemelen belli bir süre uyutulduktan sonra anlaşılacak. Acil şifalar diliyoruz. Gerçekten zor Manisa açısından. Manis, Manisa büyük şehir. İşte bu da Özgür Özel'le birlikte açıklama yaparlarken hemen dün sabah bayram namazı ertesinde, işte bu da bayram namazı esnasında camide çekilen görüntü. Tabii bu son derece çirkin bir şekilde özellikle iktidara yakın basında haberleştirildi ki bunun önde gideni Akit oldu. Manisa Büyükşehir Başkanı Ferdi Zeyrek çarpıldı diye verdi haberi. Onların tıyneti böyle bir şeye müsait. Bunu eleştiren mahalle basını da mesela İsmail Saymaz, bu millet düşmanı bile olsa kaza geçirene ve hasta düşene geçmiş olsun der diyor. Evet, eskiden böyleydi belki ama millet de, gazeteci milleti de artık öyle demiyor. Mahalle ayırıyor ki bunu Saymaz'ın bulunduğu mahallede yapıyor. Hakan Demir paylaşmış, iktidarı destekleyenlere her suç serbest. Bir de iktidarın hedef gösterdiği kesimlere, e, hedef gösterdiği gruplara dönük her şeyi söylemek serbest ki bunu mahalle basını da yapıyor. Gazeteci milleti de yapıyor. Yani Akit'in bu başlığına, haberine tepki gösterirken iğneyi kendilerine de batırmaları gerekir. Kendileri de öyle yapıyorlar. Daha geçen hafta, evvelki hafta işte tatlı zincirine yapılan, döner zincirine yapılan operasyonu o şekilde vermişlerdi. Yani onlar da bizden olmayan veya iktidar düşmanı olan cepheye kendilerine göre düşmanca yaklaşıyorlar. Bir başkası da bu. Mesela Nazım Daştan ve Cihan Bilgin haberini bile yapmadılar. on dokuz Aralık'ta Türkiye SİHA'larınca vurularak öldürüldü bu iki Kürt gazeteci. Tek satır haberini dahi yapmadılar, görmediler. İstanbul Barosu bir açıklama yaptı, ondan dolayı da üyelerine e, işte suç duyurusunda bulunuldu falan. Ve öyle düşmanca yaklaşıyor ki artık Türkiye devleti. Ölmüş olan gazetecilerin cenazelerinin bile Türkiye'ye getirilmesine izin verilmedi ve aileleri cenazelerin iadesini talep ediyor. Hani bir de Kürt barış süreci götürüyorsunuz ya. Tam da Kürt barış süreci götürülürken on dokuz Aralık'ta Kuzey Suriye'de Tişrin Barajı civarında Türkiye SİHA'larınca hedef gözetilerek ateş açıldı ve öldürüldüler. Sonra cenazelerinin bile gelmesine, getirilmesine izin verilmedi. Ve bu gazeteci milleti tarafından, o biraz evvel ekrana getirdiğim bu Akit gazetesinin haberi veriş biçimini şikayet eden isimler tarafından bile bakılmadı, ilgilenilmedi. Sorsanız e, yapsalar, yapacak olsalar bile terör, terör örgütü üyesi, terörist gazeteci filan derler. Ya da gazeteci bile demezler. Terör, terör, terörist, terör örgütü üyesi filan derler. Böyle bir durum. Ailesiyle görülüyor burada. Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Allah'tan şifalar diliyoruz. Umarız iyi haberler alınır ilerleyen saatlerde. Dönelim bir başka yoğun bakımda olan isim Nihat Genç.
Ben açıkçası onun ne e, fikri duruşu, ne söylemi, ne yazıları, ne de işte bir ara SkyTürk'te çok popüler olmuştu. Ben de öyle tanıdım. SkyTürk ekranlarında e, Serdar Akinan bulup çıkarmıştı ve onunla her hafta program yapıyordu. Öyle popülerleşti, öyle meşhur oldu. Ondan önce bilenlerin bildiği bir isimdi. Görüşleriyle, düşünceleriyle pek ilgilenmedim. Pek de yakın bulmadım. Zaten onun için de Yılmaz Odabaşı'nın mesajını getirdim. Onun yazdığına aynen katılıyorum. Fikirlerinin çoğuna katılmasam da o bir fikir adamıydı diyor. Fikir adamıdır diyor. Kendisine geçmiş olsun diyerek bir an önce ayağa kalkmasını, iyi ve sağlıklı olmasını dilerim demiş. Ancak bu defaki zor ifadesi de gene Nihat Genç'in ifadesi. Entübe, yoğun bakımda üç dört gün oldu. Ee, elbette dua ediliyor ama durumun bu defa gerçekten güç olduğunu belirtelim. altmış dokuz yaşında. Hem yaşı var hem de uzun yıllardır devam eden problemleri var. İşte sigara alışkanlığı var vesaire. Evet. Şimdi bu kafa gidik meselesine gelelim. Kafa gidik meselesinin bugün iki tarafı var. Yani bir Türkiye'ye bakan tarafı, bir de dünyaya bakan tarafı. Dünyada da Elon Musk, Donald Trump polemiğine bakacağız. Levent Gültekin birkaç gün önceki yayında çok enteresan bir kulis paylaştı. Dedi ki, dün bir dostumla konuştum. Yakınlarda Erdoğan'la görüşmüş. Dedi ki, zihinsel olarak çok kopuk. Seninle konuşurken konulara hükmedemiyor. Yani zihinsel olarak gidik. Bedensel olarak çok şey. Bu ülkeyi kim yönetiyor çok merak ediyorum diye de Levent Gültekin kendi yorumunu ekledi. Bu işleri çekip çeviren, bu anayasa, belediye operasyonları, bu Erdoğan meselesi değil diyor Levent Gültekin. Bunlar arkadaki Bahçeli eliyle dizayn edilen oligarşik yapının kimlerden oluştuğunu ve nasıl yönettiklerini çok merak ediyorum diye devam etmiş. Ben merak etmiyorum çünkü bu on on iki yıldır böyle zaten. Bu da yeni bir şeymiş gibi ekrana getiriyor değilim. Sadece anlaşılsın diye veya gündem olduğu için getiriyorum. Bunun bir örneği Cezayir'de vardı diye devam etmiş. on yıl önceki başkan yatalaktı. Tek bir gün T V'de gözükmeden seçim kampanyası yaptı. Ona seçim kazandırdılar. Aslında o yönetmedi. Oligarşik yapı yönetti. Türkiye oraya doğru gidiyor demiş. Evet, bu konuda haklı. Şu anda mesela bu fotoğrafı geçmişte e, Varank paylaşmıştı. E, ve Varank'ın paylaştığı fotoğraf e, işte bir basket fotoğrafıydı. Yani liderimiz basket oynuyor vesaire gibi görüntülerle filan bir yere götürülüyor. Şu anda lider önüne konulan metni okuyor, okuyabiliyor, ayakta durabiliyor. Bir takım görüşmeleri yapabiliyor. Günübirlik yurt dışı seyahati planlanarak önceden, haftalar öncesinden planlanarak yapılabiliyor. Yurt içi programları da ona göre zaten yapılıyor. Ben bugüne kadar Erdoğan'ın yani son yıllarda artık irticalen konuştuğunu, spontan konuştuğunu pek görmedim. Çünkü başı, sonu, ortası, verilen soru, sorulara cevapları her zaman tutarlı olmayabiliyor. E, haliyle hep e, prompterdan veya belli bir metinden konuşuyor. Neden Levent Gültekin'in E, bu mesajı veya anlatımı yeni değil. Bunu on iki sene önce eski bakan Ordu Milletvekili İdris Naim Şahin yirmi beş Aralık iki bin on üçte A K P'den istifa ederken söylemişti. O zaman bunun altını çizdi ve o zaman herkes tam anlamıyla farkına vardı. on yedi yirmi beş operasyonlarının olduğu dönemde, olduğu haftaydı. Diyor ki, demişti ki orada istifa mektubunda İdris Naim Şahin, bakın iki bin on üç iki bin yirmi beş, yani on bir buçuk sene önce istifa mektubundan getiriyorum. yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihli. Yerel ve genel politikaların oluşturulmasında ortak akıl ve toplumun samimi beklentileri yerine özel akıllı kişilerden gelen yönlendirmeler ve güvenilirliği sorgulanabilir anketler esas alınıyor. Ve asıl vurucu cümle şuydu. Hükümet etme sürecinde, ki o zaman hükümet var, parlamenter sistem var, Başbakan Erdoğan, hükümet etme süreci, sürecinde niyetlerinden emin olunamayan dar, oligarşik, bürokratik, politik kadronun tavsiyeleri ve yönlendirmeleri ön planda tutuluyor. Yani bununla zaten ilk defa literatüre girdi. Dar bir bürokratik, politik, oligarşik kadro. Zaten bunu literatüre dar oligarşik kadro lit-, e, tabirini Türkiye'de literatüre sokan İdris Naim Şahin oldu. Şimdi on iki sene sonra Erdoğan'ın işte e, ne bileyim Levent Gültekin'in lafı. Bunlar Erdoğan meselesi değil, arkada Bahçeli eliyle dizayn edilen oligarşik yapının kimlerden oluştuğunu, nasıl yönettiklerini çok merak ediyorum filan demesinin şu anda bir kıymeti yok. Yine A K P kurucusu dahil bir takım isimler, on dokuz isim imzacı oldu. İşte Türkiye'de hukuk askıya alındı falan gibi bir metin ortaya çıktı, bildiri. Evet, mühimdir. Mühim bir e, gelişmedir. E, dikkate alınmalıdır ama geç. Güneş batıdan doğduktan sonra tabir yerindeyse. on iki sene sonra. O zaman o metinde imzası olanlar hükümete operasyon çekiliyor diyorlardı. İdris Naim Şahin istifa ederken hükümete operasyon çekiliyor, çek-, çekiliyor diyorlardı ve hepsi hükümetin Erdoğan'ın yanında hizalanmıştı. Ama bir tek İdris Naim Şahin böyle bir metin yazdı ve imza, e, istifa etti. Hükümet etme sürecinde niyetlerinden emin olunamayan dar bir bürokratik ve politik oligarşik kadronun tavsiyeleri ve yönlendirmeleri ön plandadır dedi. Erdoğan yönetmiyor. Bu oligarşik kadro yönetiyor dedi. Tam on iki sene önce. Onun için bu o zaman kıymetliydi. Şu anda sizin yaptığınız hukuk askıya, hukuk o zaman askıya alındı. Anlatabiliyor muyum? on iki sene sonra şimdi güneş batıdan doğduktan sonra bunu bir bildiriyle altını çizmenin manası yok. İşte bu şekilde öz çekimlerle, bir takım fotoğraflarla, bir takım e, ne bileyim e, herhangi bir problemi yok, e, her şey yolunda falan gibi e, basketbol görüntüleriyle filan e, durum idare edilmeye çalışılıyor ki mesela bu fotoğrafı paylaştıktan sonra da Erdoğan'ın karın bölgesindeki kabarıklık dikkat çekmişti ki bu çok net. Görenler de görüyor zaten, kabarıklık da belli, orada bir Şey var, aparat var, bir cihaz var. Yani boşaltım için e, karna bağlanan, bağlanan kolostomi torbası ya da genel adıyla ostomi e, torbası. E, kalın bağırsağa, yani kolona yapılan cerrahi e, açıklıktan e, dışkının toplandığı torba. Çok net görülüyor zaten. iki bin yirmi dört yılında bu fotoğraf paylaşılmıştı. Ondan sonra da benzeri bir fotoğraf gelmedi. Yani lider böyle fiziki olarak da e, mental olarak da e, sürdürülebilir durumda değil. Fakat evet, şuna katılıyorum. Bir noktadan sonra artık yani fiziki kabiliyetleri ve mental yeteneği ne kadar artık gerilerse gerilersin bir biçimde o orada yaşıyor veya, veya yaşatılıyor tutularak bu etrafındaki kadro gene ülkeyi bir biçimde metinlerle, yazılı metinlerle, atılan tweetlerle veya güçlükle okutulan e, bildirilerle falan götürecekler. Öyle görülüyor. Bakın durum hiç iyi gitmiyor. Sonar'ın son genel seçim anketinde C H P yüzde otuz altı, A K P yüzde otuz altı puan fark atmış. Diğer partilerde böyle aşağıda sıralanıyor. Yine güçlü bir erken seçim çağrısı, çağrısı var Sonar araştırmaya göre. Halkın yüzde elli yedisi erken seçim yapılmasını istiyor. Adalet algısı yok. yüzde altmışı iktidar ve muhalefetin bele, iktidar, iktidar ve muhalefet belediyelerine yönelik denetimlerin adil olmadığını düşünüyor. Yine e, Türküyle Kürdüyle kazanırız e, çıkışı, bu açıklamayı destekleyenlerin oranı sadece yüzde kırk üç. Başarı açıklamaları ikna edici değil. Tam da bu aşamada işte parti kulislerinde veliaht konuşuluyor. Nuray Babacan'ın kulisi, Bilal Erdoğan iyi bir lider olacağı servis ediliyor. Milli görüş geleneğini temsil ettiği için. Ya da karşı olanlar da damat Selçuk Bayraktar'ı köpürtüyorlar. Ancak halktan kopuk olduğu iddiası var. Buna itiraz edenler de var. Bir taraftan da daha evvel birkaç yayın önce ekrana getirmiştim. Hakan Fidan ve ekibi de sessiz derinden çalışıyor. Devlette etki ve yetkileri gerçekten geniş, güçlüler. Ancak e, dışarıda gösterilen ilgi, yani dünya liderleri veya dünya masasında gösterilen ilgi içeride yok. Hakan Fidan'a bir yandan da bu şekilde Erdoğan sonrası dönüm, dönem dizayn edilmeye çalışılıyor. Fakat şu iki araştırmanın bir takım sonuçlarını önemsiyorum. Konda ve O R C'nin. Konda, Mayıs ayında Erdoğan'a oy vereceğini söyleyen M H P seçmeni oranının altmış dokuzdan elliye düştüğünü belirlemiş. Yani M H P seçmeni de artık Erdoğan'a güvenmiyor. Cumhur İttifakı da Cumhur İttifakı'nın M H P kanadı da on dokuz puanlık sert gerileme var. Yine Haziran ayında Erdoğan ilk kez en beğenilen lider unvanını kaybetti. Bu da O R C açıklaması. Erdoğan seçilirse Türkiye için kötü olur diyen M H P'liler yüzde otuzdan otuz dokuza çıkmış ve bu oranın geriye düşmesi, aşağı doğru inmesi çok fazla olanaklı değil.
Durum bu ve Türkiye liderliğinin durumu bu ve Türkiye liderliği ve elbette etrafındaki kadro şu anda liderin durumu bu, buyken, liderin M H P karşısındaki durumu buyken, liderin ekonomik politikalarını değiştirme artık gücü kalmamışken sertlikle yürüyor, muhalefeti bölüyor, parçalıyor veya olası Cumhurbaşkanı adaylarını veya olası güçlü partileri de kayyım atayarak, başka bir biçimde parçalayarak, araya ikilik sokarak falan küçültmeye, ezmeye, ufalamaya çalışıyor. Zaten içerideki liderlere bakın. En son Ekrem İmamoğlu'nu aldılar. Ondan önce Ümit Özdağ'ı aldılar. Ondan önce Selahattin Demirtaş sekiz buçuk yıldır cezaevinde. Neden? Erdoğan'ı dışarıda zora sokacak liderler olduğu için. Erdoğan'ı dışarıda zora sokacak Cumhurbaşkanı adayı olduğu için ya da Cumhurbaşkanlığı kampanyasında zora sokacak isimler olduğu için. Şimdi yeni anayasa çalışması yapılıyor. Bunun nedeni de Erdoğan bir daha aday olsun diye değil. Erdoğan bir daha zaten aday olacak. Bunu ilan etti. Bir erken seçim kararıyla zaten olabiliyor. Yani şu anda mümkün değil. <laughs> Fakat e, işte bir biçimde Y S K ellerinde, Anayasa Mahkemesi ellerinde bunu bunlara denk getirip yapabiliyorlar. Fakat orada başka bizim bilmediğimiz bir hikaye var. Yani acaba yüzde elli artı bir yetmiyor, bu aşağı mı çekilecek? kırka, otuz beşe, otuza ya da en çok oy alan kazansın mı denecek ki o da şu anda zor görülüyor. Ya da ne bileyim başka bir biçimde bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini acaba yüzde otuzu otuz beşe gerilemiş, gerilemiş ittifak oylarıyla nasıl sürdürebiliriz diye başka bir formül geliştirme peşindeler mi? Bunu göreceğiz. Yoksa Erdoğan'ın bir daha aday olması gibi bir problemleri olduğunu zannetmiyorum. Erdoğan zaten kaç kere seçim yapılırsa yapsın hepsinde aday olacak bir formülü bulur. Her defasında sayacı sıfırlıyorlar. Şimdi dönelim bu Elon Musk, Donald Trump, Donald Trump hikayesine. Elon Musk ile Donald Trump iki gün önce karşılıklı tweetleşerek ve karşılıklı açıklamalarla birbirlerine girdiler ve köprüler atıldı ve gerçekten bel altı seviyede yürüdü. Birkaç tweetle hatırlatayım. Bu tweette Elon Musk yeni bir parti kurulmasından bahsetti ve bu konuda anket düzenledi. Amerika'da ortada duran yüzde sekseni temsil eden yeni bir siyasi parti kurmanın zamanı geldi dedi. Büyük Amerika Partisi gibi bir şey. Donald Trump da Elon artık sabrımı taşırıyordu. Gitmesini söyledim. Elektrikli araç talimatını geri aldım. Bundan dolayı da tam, anlam- tam anlamıyla zıvanadan çıktı, çıldırdı, deliye döndü dedi. Elektrikli araçla ilgili teşviki geri çekmesi sebebiyle zaten kimsenin itibar etmediği, kimsenin ilgi göstermediği filan diyerek de Tesla'yı gömdü. Halbuki birkaç hafta evvel Beyaz Saray'da bir Tesla e, kampanyası yapmıştı. Böylelikle de kendiyle çelişiyor. Yani e, kafa gidik derken bir noktada da şunu söylemeye çalışıyorum. Karşınızdaki mücadele Esasen eski dostlar şimdi düşman oldu mücadelesi değil. Eskiden dost değillerdi, şimdi de düşman değiller. Ortaklık bitti ve birbirlerini gömmeye çalışıyorlar. Eğer gömemezlerse de bir noktada sulh olacaklar. Yani ortakların tekrar buluşması, ayrılması veya birbirlerine kılıç çekmeleri farklı konular. Yoksa hiçbir zaman dost değillerdi, ayrıca düşman da değiller. Olayı dostluk veya düşmanlıkla ele almayın, ilişkilendirmeyin. Fakat Elon Musk'ın bu tweet'i ki silmiş, e, yenir yutulur değil ki zaten bardağı taşıran damla da bu oldu. Elon Musk'ın e, kongreden geçen e, de, Trump'ın çok güvendiği büyük yasa dediği, güzel yasa dediği yasayla yasaya yönelik olarak eleştirileri biliniyordu. Beyaz Saray da bunun farkındaydı. Fakat asıl bu tweet e, çok büyük bir sarsıntıya yol açtı Beyaz Saray'da ve Donald Trump'ta. Çünkü gerçekten büyük bombayı bırakma zamanı diyor bu tweette Elon Musk. Epstein dosyalarında yer alıyor Donald Trump. Diyor ki Epstein işte yaşı küçük çocuklarla süper zenginleri kendi adasında buluşturduğu iddiasıyla bilinen ve cezaevinde şüpheli bir intiharla ortadan kendini kaldıran veya kaldırılan bir isim. Donald Trump'la ilişkisi de biliniyor. Donald Trump'ın o odaya, o adaya gittiğine dair bir veri yok ama e, Elon Musk bu tweetinde bunların dedi bu e, Epstein dosyasındaki Donald Trump detayının kamuoyuna açıklanmamış olmasının asıl nedeni Trump. Trump bunu engelledi. Trump yönetimi, Trump organizasyon bunu engelledi dedi. Ve e, bunun er veya geç olacağını ima eden bir tweetti bu. İşte bu bel altıydı. Yani bu hani derler ya kavgada söylenmez. Şimdi bir yönüyle de e, bu bir dostluk veya düşmanlık meselesi değil. Bu zaten bilinen bir şeydi. Dün de anlattım. Bu bilinen bir şeyi altı aydır bu adama destek vermişsiniz. iki yüz yetmiş yedi milyon dolar nakden e, kampanyasına destek verdiğiniz biliniyor. Hükümetinde görev almışsınız. Bu vardı zaten Einstein dosyasında, e, özür dilerim Epstein dosyasında Trump'ın olduğu. Epstein dosyasında Trump'ın olduğu bilgisi zaten vardı. altı ay önce de, bir yıl önce de, iki yıl önce de, üç yıl önce de, beş yıl önce de vardı. Biliniyordu. Ama bunu ısıtıp tekrar ortaya getirmek işte tam anlamıyla bel altı. Şimdi de tarafların işte yumuşama sinyali verdiği, Elon Musk'ın attığı bir takım tweetleri sö- sildiği söyleniyor. İşte bakalım görüşecekler mi görüşmeyecekler mi filan gibi bir şey var. Her iki tarafta da bambaşka bir şey var. Yani bir yönüyle Trump dedi ki ben şeyi bitiririm. Elon'un bana karşı dönmesini aldırmam, bunu aylar önce yapmalıydı deyip Elon'a, Elon Musk'a yönelik iktidar, hükümet neyse sübvansiyonların kesilebileceği sinyalini verdi. Yani iki tarafta da bir etik, iki tarafta da bir ilke yok. Yani bir taraf diğerine sen işte efendim Epstein'in uçaklarıyla işte bilmem ne haltlar karıştırdın, bunu da sakladın, kapattın dosyayı diyerek muazzam bir biçimde olabilecek en çirkin yöntemle saldırıyor. Sonra bunu siliyor. Öbür tarafta ha öyle mi diyor, ben de diyor sübvansiyonları keserim sana diyor. Yani milyarlarca dolarlık şirketler, bir yığın insan çalışıyor, bir yatırım var. Ayrıca Elon Musk'ın SpaceX firması, uzay firmasını NASA ile irtibatlı. Yani bir, bir yönüyle de kendi bacağına sıkıyor Amerikan yönetimi veya Beyaz Saray yönetimi. O SpaceX tek başına yapmıyor bu. Yani NASA ile işbirliği halinde götürülen projeler var. Bir yönüyle de NASA'ya çakıyor. Yani ben bunu keserim. Canını sıkarsa keser, canını sıkarsa açar, canı, canını sıkarsa eski bir iddiayı gündeme getirir. Canını sıkarsa birbirine en ağır lafları söyler. Ne bileyim bir uzlaşma umudu olursa da yazılan tweetler silinir. Telefonda konuşurlar, sonra tekrar el sıkışırlar, sonra tekrar sarılırlar. Beraber yol yürürler, sonra tekrar ayrışırlar. Böyle bir dünya, ilkesi olmayan, ahlakı olmayan ve belli genel doğrular etrafında kamu yararı gözetilerek yürümeyen bir işbirliği. Ki zaten şu son bir iki günde yaşanan bu kavgada bunu bütün çıplaklığıyla ortaya koydu. Kafa gidik derken işin Türkiye'ye bakan tarafı da vardı. Evet, dünyaya bakan tarafı da var. İki dengesizin, kelimenin tam anlamıyla iki dengesizin birbirine girmesi ve ortaya saçılan dosyalar, ifşa ve gerçek karakter, o bilinç altında yatan e, canavarlarla yüzleşiyor kamuoyu. Umarım e, ibret almak isteyenler açısından çokça e, örnek vardır ya da ders çıkarılacak, çokça altı çizilecek satır vardır, olmuştur. Diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.